2006 yılından itibaren Chevrolet Cobalt sürücüleri araçlarının kontrolden çıktığı ölümcül kazalar yaşamaya başlamıştı. Bunlar normal kazalar gibi görünse de inceleme ekibi tuhaf bir detay fark etmişti. Kaza yapan araçların kontak anahtarları kapalı durumdaydı. Kaza anında ölen ya da ağır yaralanan sürücülerin kontak anahtarını kapalı duruma getirmeyeceği aşikardı. Bu tuhaflık anlaşılınca Chevrolet Cobalt teste sokuldu. Test sırasında motor devrinin 2000 devirden aniden sıfıra düştüğü gözlemlenmişti. Kontak anahtarını kontrol eden yetkililer anahtarın kendiliğinden kapalı konuma geçtiğini gözlemlediler. Kontak anahtarı çok kolay bir şekilde açık durumdan kapalı duruma geçmişti. Anahtarın bu kadar kolay dönmemesi gerekir. Kontak mekanizmasını inceleyen yetkililer sorunun herhangi bir çevirme olmadığında anahtarı olduğu konumda tutan yaylı pimden kaynaklandığını anlar. Bu pim olması gerekenden kısaydı ve anahtarı konumda tutmak için yetersizdi. Sürüş sırasında kontağın kapalı duruma geçmesine neden oluyordu. Kontak kapanınca araçtaki tüm elektronik sistemler de kapanıyordu. Hidrolik direksiyon devreden çıktığı için aracı yönlendirmek imkansızlaşıyordu. Frenler, airbagler ve aktif sürücü asistanları da devreden çıkıyor ve araç adeta bir tabuta dönüşüyordu. Bu 57 centlik parça yüzlerce insanın ölmesine sebep olmuştu.